Şimdi bu sefer genetik mi yapsam sorusu aslında komplike bir soru. Eğer gerekmiyorsa genetik testlere çok bulaşmamak lazım. Fikrim bu. Daha önceki videolarda da söylüyorum, genetik test için biz embriyonun bir parçasını alıyoruz. Yani embriyonun bilmediğimiz bir alanla dış hücre kümesinden bir parçasını keserek onun yapısal bütünlüğünü değiştiriyoruz, hatta bozuyoruz. Ha, genelde iyi embriyolarda sorun çıkmıyor ama sonuçta bazı sağlam embriyolarla gebe kalmamamız, kalmamasının hastalarının altında bence bu biyopsi işlemleri yatıyor. Benim fikrim bu. Ha, bu arada başka şeyler olmaz mı? Ben hastalarımda tiroidleri kontrol ediyorum. Metabolik sorunu var mı? Şeker metabolizması ile ilgili problemi var mı? Ya da bilinen başka sağlık sorunu var mı? Bunların hepsini gözden geçirdiğim için bunu buna bağlayıp rahat konuşabiliyorum. Sizde de bunların hepsinin gözden geçirilmiş olması lazım. Eğer bunlar gözden geçirilmiyorsa bir şeyler eksik kalıyordur. Rahminizin içi nasıl, daha önce tüberküloz geçirdiniz mi, tüpleriniz nasıl, hepsini incelemek lazım.